Nice shot! Cover me! Clear! Reloading! Kill! Cover me! Killing spree for the blue team! Target down! Expired! Enemy down! Reloading! Target down! Clear! Enemy down!
Hepinize selamünaleyküm agalar. Bugün 2 vs 1 vs atacağız. Ben tek, karşı taraf 2 kişi olacak. Yani yenebileceğimi düşünüyorum. Kendime güveniyorum. Zaten o kadar ciddi oynamadım. Hiçbir oyunda ciddi oynamam ben normalde. Bana küfür etmedikleri müddetçe ve yani bir iddia koymadıkları müddetçe. Bu VS'de öyle dostça bir VS olacak. Şimdiden hepinize iyi seyirler dilerim. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Geçelim. Evet, iki tane cengaverle oyuna başlayacağız.
Team match, let's go.
Hızlıca VS'mize başladık. Evet bakalım buradan biri gelirse. Burada kendime güveniyorum biraz.
The blue team has scored for the first time.
Evet, bir killimizi aldık. Nice. İkinci eleman nerede? Aha burada. Seni de aldım şöyle.
Nice shot! Cover me!
Hızlıca devam edelim arkadaşlar.
Reloading!
40 yapmaya çalışacağım.
Target down!
Evet. Nerede kardeşim? Bak. Sıkıntı bak, burada oynayamıyorum biraz. Şuna bakın ya. MS'im var bu çocuğun, anlamadım ki. Benim biraz MS'im var gibi, 64 MS. Ha 20 şimdi düzeldi. Evet. Kardeşim şu duvara geçmeyin. Allah rızası için ya. Hiç sevmiyorum o duvarı ya. Biraz da ben burada bekleyeyim. Canımı doldurayım. Neye uğradığını şaşırdı çocuk. Hiç beklemiyordu.
Reloading!
Vallahi bilmiyorum artık ne olacak.
Cover me!
Lan o mermi nasıl gitmez arkadaş? Öldü diye bıraktım ya. Demek ki leşine de sıkacaksın. Öldü diye bıraktım ben sadece.
Clear!
Sık sık sık. Bakın bak, görüyor musunuz? Duvar arkası vuruyorum çocuğu. Sonra hile diyor. Oyun saçmalığı işte arkadaşlar. Yani nasıl duvar arkası vurabiliyorum bilmiyorum yani. Garip. Garip şeyler oluyor hayatta. Lan nasıl ölmedin sen ya? O kadar da ES yedi. Sıkıntı yok. Çantayı atsam mı ben bir ya? Çantayı atınca vuruyorum. Neden? Nasıl bir şey anlamadım yani. Bakın şimdi izleyin. Bak bir nasıl bekliyor Allah'ım.
No mercy!
Allah'ım. Çocukken yapacak bir şey yok. Yuh lan nasıl öldüm ben ya? Tamam, relax relax arkadaşlar. Devam ediyoruz videoya. Bu arada vs atmak isteyen varsa yorumlarda bildirebilir. Bir şeyine iddialı vs atabiliriz yani.
Reloading!
Sıkıntı yok. Önceden bayağı oynadım da bu aralar biraz TDM'i boşladım arkadaşlar. Bayağı artık az giriyorum, az oynuyorum. Ama tekrardan TDM'e bağlanacağım yani arkadaşlar.
Reloading!
O yüzden sıkıntı yok.
Shot!
Şunu da alalım şöyle.
Down!
HS'ler havada uçuşuyor. Bu HS'lerin hepsini size armağan ediyorum dostlarım.
Cover me!
Şu anki kilimi de mesela
Killing spree for the blue team!
Ankara halkına ikinci kilimi de hibe ediyorum. Evet, durum 13'e 4. Güzel yani, şimdilik iyi. Çift rakam yapmamaya çalışacağım karşı takımı. Da bilmiyorum, bunlar şimdi kanser gibi oynamaya başlarsa. Bak dünyadan haberi yok ya.
Target down!
Evet.
Expired!
Bağcı Venom sen de gönderelim kardeşim. Şu AVM'yi almamak için kendimi zor tutuyorum gerçekten.
No mercy!
Bayağı zor tutuyorum kendimi. İkinci kardeşimiz.
Enemy down!
Allah'a emanet ol.
Reloading!
Hadi bakalım. Neredesiniz oğlum? Biri arkamdan gelecek gibi hissediyorum.
Cover me!
Çok yani bir garip oluyorum ya. Kulaklık takmıyorum arkadaşlar şimdi. Ses de kasamıyorum.
Target down!
Biri gelecek gibi ya aniden ha. Evet, eğil kalkın önemi.
Clear!
Gördüğünüz gibi eğil kalk. Ne çok hızlı ne çok yavaş yapacaksınız.
Reloading!
Yani onu tutturdum mu zaten bayağı o nasıl hiç savaş etmedi o kadar mermi ya.
Cover me!
Allah. Allah'ım. Evet, gerçekten güzel ama bunlar yine bayağı bir ikisi aynı yerde bekliyor.
The blue team is in the lead.
Abicim biriniz bari değişin ya.
Çıkmayı düşünmüyor arkadaş. Vallahi açıktan gidiyorum, çıkmayı düşünmüyor ya. Çıkacağım mı abiciğim? Al işte. Bak diğerini bekledi burada, mantık oyunu yaptı. Diğeri de gelince biri oradan biri buradan. Tam bir kanser oyunculuk gerçekten. Hadi bakalım.
Enemy down!
Evet, diğerinde
Expired!
aldık, sıkıntı yok arkadaşlar. Skor iyi. Biz biraz işte yelekte hasar var. Diğer kısım sıkıntı yok. Hani bu diğer onlar nereye kayboluyor, nereye gidiyor bunlar ya? Al işte. Bu da yemin ederim bedava kill alıp duruyor bak, kaç killdir. Kaç kill aldı bilmiyorum da. Bedavaya kill alıp duruyor yani. Çıkmaz abicim bak, çıkmaz.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Heh. Yine çıkmaz. İkisi de orada yani. Allah'ım. Gördünüz mü? Hani yamyam gibiler ya. Biraz sakin olun yani. Bu kadar kin gütecek ne var? Bir oyun sonuçta. Ne oldu lan? O nasıl oldu lan? Ben nasıl hasar aldım oğlum bu kadar? <laughs> Ya. Bunlar ne yapıyor? Başladılar ha. Çift rakamı görecekler arkadaşlar ama ben yine 40. Yuh lan yuh be. Orada da beklemezsin ya. Bak dedim, demek istedim bu. Kanser yani abicim. Biri orada bekliyor, biri burada bekliyor. Bak biri burada. Yani buz yarı çıkardım bak. Buz kör olmasınlar diye sırf. Sonra buz yarı vurunca yok işte yükseltebilir silah farkı var.
Killed!
Fark falan yok arkadaşlar normalde de işte.
Reloading!
İnsanlar bahane arıyor yenilince.
Cover me!
Yani çıkardım diye.
No mercy!
Güzel. Bir mermi bile atamadı lan. Stres var.
Target down!
İşte joystick arkadaşlar. Joystick yapmayı biliyorsanız, biraz hani aim'iniz iyi ise gerçekten bu TDM'de iyi şeyler başarabilirsiniz.
Reloading!
Yani ondan biriniz ölseydiniz bari. Nasıl olabilir böyle bir şey ya? Zaten yeni ayarlara geçeceğim burası. Bir de benim böyle bir şeyim var ya.
Clear!
Ayarları değiştirip duruyor oyunu. Alıştığım bir ayarda devam etsem daha farklı olacak. Oğlum bir şekil yapayım ha. Ölüyordum lan, bir şekil yapayım dedim. Durumda 29'a 11. Al işte. Bak yine bedavaya aldı lan bu çocuk. Beleşçi abi ya, beleşçi ya. Hiç oynamadım evet. Bak yine öldü diye bıraktım. Allah'ım. Lan daha yürümeyi bilmiyor bunlar ya.
Hadi bakalım hadi.
No mercy!
Ay. Allah'ım sen büyüksün. Sen yücesin ya Rabbi. Kanser edecek bu oyuncular beni ya. Al işte. Buradan çıkmaz abi, niye çıksın ki? Bak. Lan bak hareket yaptı kesin var ya. Bir kere öldürmüş. Allah'ım ya Rabbim ya. Artık bir öl yani. Ölsene oğlum. Yuh yuh. Ya Rabbim ya Resulallah. Allah'ım. Al. Bak yine öldü diye bıraktım ya. Al şu. Allah'ım ya Rabbim. Yeter lan artık. Sinir ettiniz adamı. Gelin lan buraya. Bak işte. Sağdan mı gelecek oğlum? Bunun diğeri nerede lan? Bunlar iki kişi. Bunun ikisi de burada mı yoksa? Bak hala orada bekliyor oğlum. Yuh. Ha ikisi de. Oha. Ne ara geldiniz? Ne ara buluştunuz? Yani gerçekten takım diye böyle buna diyorlar. O yüzden 2 vs 1'lerde yani takım olursanız yenebilirsiniz <laughs> arkadaşlar herkesi. Bak leşime mi sıktı lan o benim? Çok sinirlenirim bak benim leşime sıkılmasından. Acayip sinirlenirim.
Expired!
Şu bir, şu da. Hasbinallah, hasbinallah, hasbinallah. Allah'ım. Yani pusacağım, ben de pek pusmayı yani bekleyemiyorum arkadaşlar yani. Ha öldüm yani. <laughs> Bildiğin mermiye kafa atıyorum ya. Öğreneceğiz, biz de öğreneceğiz. Ha, 40 olmayacak lan yoksa.
Great! You're about to win!
The blue team is about to win!
40 yapmam lazım. 40 saniye kaldı.
Reloading!
45 saniye yani.
Dead!
Bu bir. Bu da iki.
Enemy down!
Hasar almadan bu işi halledeceğiz. Bir şekilde şimdi. İnce bir şekilde. Yuh lan yuh.
Killing spree for the blue team!
Öl artık lan. Buradan mı gelecek? Hep öyle oluyor.
No mercy!
Evet. Bitirdik bitirdik, tamam. Aldık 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 arkadaşlar. Bitti.
Blue team victory!
Evet, bitti.